Evet sevgili dostlar, Emanet'in kamera arkası ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Hem kamera arkasını seyredelim hem de Emanet dizisine son zamanlarda yapılan yorumlara bir bakalım. Emanet severler nasıl yorumlar yapmışlar, onları okuyalım. Birincisiyle başlayalım. En çok da Yaman'ın sırt çantasına güldüm. Bir de diyor ki Seher'e, hay Allah seni unuttum diyor, koptum orada diyor. Son bölümündeki, yani Emanet'in 400. bölümündeki gelen, yani fragmana gelen yorumlara devam ediyorum şu an. Giriş gelişme sonuç ikinci sezon derdi bir günde ayaklara gül atıldı. Sehyam son sahne kesin ikiz rüyadır. Yani Seher hamile olduğu için hamile olması ile ilgili yorum yapılmış. Bizi uzun uzun hafıza kaybı bölümleriyle oyalayacağınıza böyle güzel sahneleri uzun uzun gösterseydiniz ya, bir anda çat diye doğuma geçmişsiniz. O da hayal değilse tabii. Psikopatça sahneleri onlarca bölüm gösteriyorsunuz da ikinci balayını, Seher'in hamile kalışını, Yaman'a Yusuf'a söyleyişini, hamileliğin Yaman'la nasıl geçtiğini bir bölüme mi sıkıştırdınız? Sevinelim mi üzülelim mi bu duruma? İnşallah sezon finaline kadar böyle mutlu bölümler görürüz. Şimdi bir tane işte izleyicimiz de birazcık şey yapmış, sitem etmiş. Yaman'ın doğuma giderken karısını unutması çok komik ve tatlı bir sahneydi diye bir yorum gelmiş. Ciddi ciddi evlendiler mi? Yine 400. bölümün fragmanı ile ilgili soruyorlar bu soruyu. Ben şok oldum. Seher'in hamileliği kesin rüyadır. Rüya bile olsa Yaman'ın telaşı ve Seher'i unutması çok komik. Seher geliyorlar dedi, çoğul konuştu. İkiz galiba. Ve Yaman'ın hay Allah ben seni unuttum demesi gerçekten çok dikkat çekmiş. Seher Hanım doğum yaklaştı, Yaman valizi omuzlayıp kapıdan çıkması yok mu? Seher arkasından bağırıyor, Yaman diyor ben seni unuttum dedi. Orada çok gülesim geldi demişler. Aziz ve mafya bozuntusu ailesi varken Yaman ve Seher'e mutluluk çok görüyor senarist. Onun için fazla sevinmeye gerek yok arkadaşlar. Alıştık artık, her an her şey olabilir. Vallahi şoktayım. Bu kadar radara karşı bu bebişler nasıl oldu? Çoğul konuştu. Seher evlendikleri günde dua etmiştim. İnşallah ikizleri olur. Şu Kırımlı'nın da telaşını seyrederek telaşı çok ilginç. İnşallah Seher gitmez de hevesimiz kursağımızda kalmaz demişler.
Ve bakalım başka nasıl bir yorum var. Sürprizlerle dolu bir bölüm ama insanı mutlu ediyor. Önce 2 saat içinde kıyılan bir nikah, Emanet Yusuf yine nikah şahidi ve balayına beraber gitme hayalinde. Seher ve Yaman sonunda bir bütün oluyorlar. Diğer bir deyişle sonunda büyük aşklarını yaşıyorlar. Sonra büyük bir zaman atlatması, Seher yatakta ve hamile, ikizler geliyor. Yaman büyük bir telaşla onu hastaneye ulaştırma çabasında. Temennimiz bir kız ve bir oğlan. Şimdi arkadaşlar dizinin tabi birazcık DNA'sında değişiklikler oldu. Neden oldu? İşte Sıla'nın diziden zaten ayrılmasıyla dizinin bir ayarı kaçtı yani. Ayarı bozuldu dizinin. Bunu set çalışanları da farkındadır, yapımcı da farkındadır, senarist de farkındadır. Şimdi doğal olarak bir de sezon finali olduğu için bir zaman atlaması yani olabilir, gayet normal karşılanabilir. Yani bunu çok abartmanın anlamı yok arkadaşlar. Evet, Emanet'in kamera arkası ikinci bölümüyle ve son gelen yorumlarla beraberdik. Bu Emanet'in kamera arkası serisi bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Çok keyifli olacak. Yani her bölümünü izlemenizi tavsiye ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Desteğiniz bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Diğer videoda görüşelim.